Beyhan teyzenin burada ne işi var?
Ben dur yardımcı olayım kendisine. Gel anneciğim gel, gel. Heh, bak beni şöyle dikkatlice izle, tamam mı? Testler mesler de yapma kimseye, tamam mı canım benim? Tamam, bak nasıl laf dinliyor.
Benim gelinim yapsa böyle vallahi yırtar atarım.
Sen anca uyu orada.
Susun ya, size ne ya, siz ne karışıyorsunuz? Zaten benim cinlerim tepemde. Yeter, Allah rızası için yeter ya. Bu ne ya bu, vallahi bu ne?
Aslında var ya, gidip evden izlesen bizi daha iyi olur. Bu kadar sinirlerin yıpranma, saçların beyazladı.
Yeşim, ben Miyase'ye hak veriyorum. Sen burada okey dördüncü gibisin.
Çok komiksin karpuz güzeli. Bak ben yancıyım, sen burada sadece misafirsin.
Ben buraya niye geldim bilmiyorsunuz.
Ha.
Bakın bana. Bakın bakın bana bakın. Ekran güzel kadın görsün diye geldim.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal D'de.